Small talk yapabiliyor musunuz? Ben inanılmaz kötüyüm bu arada. İşte merhaba, nasılsın? <laughs> İğrencim. İnsanlar nasıl small talk yapabiliyor? Yani bazı insanlar var, inanılmaz derecede günlük konuşmaları çok rahat bir şekilde götürebiliyorlar. Ben iğrencim. Ve her zaman o insanları gördüğümde inanılmaz derecede özeniyorum. Diyorum ki bu insan nasıl small talk yapıyor ya? İşte abi nasılsın diyor, abi pat falan. Oha. Oturup bir kahve iç, bir çay iç, bir 45 dakika konuşman gerekmiyor mu insanla herhangi bir şekilde normal bir sohbet döndürebilmek için? Ben yani ben onu yapamam. İmkanı yok. Yani small talk yapamıyorum. Hatta mesela şöyle söyleyeyim. Bazen insanların sayısı çok fazla arttığında ortalıktan biraz kaybolup geri dönüyorum. Bayramda falan anneannemlere gittiğimizde falan da aynı şekilde. Bu arada inanılmaz bir şey oldu. Herkes bayramda gitti, ben evde tek başıma kaldım. Let's go. Nasıl böyle bir şey olabiliyor şu an? İnanılmaz derece yalnız hissediyorum. Evde kardeşim bile yok. Zaten annemler farklı katta yaşıyor. Farklı evde yaşıyor. Biz kardeşimle aynı evde yaşıyoruz. Neyse, ben de kendi evime geçeceğim zaten. Ama yine de tek başıma evde kalmam tuhaf hissettiriyor. İnsan yani tekim. Anladın mı? Evi kontrol ediyorum. Hırsız geldi mi? Biraz önce evin her yerindeki ışıklara baktım. Belki bir ihtimal evde hırsız olabilir diye. İnanılmaz bir ses duyuyorum, hemen o sesi kontrol ediyorum. Evde tekken onu yapıyorsun. Normalde asla yapmadığım bir şey ama evde tekken yapmak zorundasın. Böyle evin içinde tur, evde ses yok. Evde ses yok. Rio gelir falan kuyruğunu yok. Kardeşim, arkadaş yok. Evde ses yok. Tuhaf.